Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle plagold 10 şeftalilerimizle alakalı yapmış olduğumuz işlemlerden bahsedeceğiz. Daha önceki videomuzda budamayı nasıl yaptığımızı anlatmıştık. Budamayla alakalı beğenenler oldu, uygulayacağını söyleyenler oldu, yanlış olmuş diyenler oldu. Değişik görüş ve fikirler mevcut olmuş oldu o videomuzda. Tabii ki biz dedik deneme yanılma metoduyla doğruyu bulmaya çalıştığımızı söyledik ve sizlere anlatmış olduğumuz 52-58 dakikalık videodaki uygulamayı yaptığımızı ifade etmiştik. Sonuç itibariyle şimdi biz o videoyu çekip o şekilde bırakmayacağız. Ne yapacağız? Devamında bahçenin gelişimini, ağaçların gelişimini göstereceğiz. Şimdi dostlarım ilaç hazırlama aşamasındayız. Şimdi burada ilacı nasıl hazırladığımızı gösterelim. Buradaki kovalarımızın içerisine suyumuzu koyduk. Ardından toz ilacımızı kovamızın içerisine döküyoruz. Şimdi ilacı bu şekilde döktükten sonra hemen eritmek için karıştırıyor muyuz? Soru bu. Bunu kesinlikle yapmıyoruz. Burada ilacın daha etkili ve istediğimiz performansı gösterebilmesi için ilacımız suyun içerisine çökünceye kadar bekleyeceğiz. İlacımız çöktükten sonra karıştırma aşamasına geçeceğiz. Bu şekilde toz ilacımızı eritmiş olacağız. Şimdi burada daha önceki yapmış olduğumuz videolarla alakalı bilgiyi vermeden önce ön bilgilendirmeyi yapalım. Burada şeftalimizdeki ilk ilacımız ne zaman vuruluyor? Önce onun bilgisini verelim. İlk ilacımız çiçek açmaya başladığı zaman 1-2 adet çiçek açıp böyle çiçekler iyice domur domur olduğu zaman, patlayacak seviyeye geldiği zaman ilk ilaç uygulamamızı yapıyoruz. Şimdi burada hangi ilacı kullanıyoruz? Şu mavi görmüş olduğunuz ilacımız bizim efor olarak adlandırmış olduğumuz ilaç ve şurada görmüş olduğunuz ilaç ise mantar ilacı. 2 adet ilaç uygulaması yapacağız. Efor ve mantar ilacını güzelce ayrı ayrı kovalarımızda eritme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde eritme işlemini gerçekleştirdikten sonra holderimizin içerisine alacağız ve orada karışımımızı tamamlayıp ilaçlarımızın uygulama işlemini gerçekleştireceğiz. Evet dostlar, ilaç hazırlamamız bu şekilde. Konuyla alakalı diğer kısma gelelim. Biz daha önceki videomuzda budama işlemini göstermiştik. Şimdi sizlere yapmış olduğumuz ağacın yapmış olduğu çalışmalar neticesinde ağacın gelişimini, özelliklerini, yapmış olduğumuz budamanın doğru ya da yanlış olduğunu da sizlerle paylaşacağız. Bizim kanalımızda budamayı gösterip ya da işlemleri yapıp bırakmıyoruz. Son durumu nedir? Gelişimleri neler? Yani kısacası giriş, gelişme, sonuç kısmını sizlere detaylı olarak aktarmaya ve ifade etmeye çalışacağız. Burada kendimiz deneme yanılma metoduyla elde ettiğimiz bilgileri sizlere de aktarmış olacağız bu şekilde.
Şimdi bu genel itibariyle şu anda normalde bizim bir hafta daha beklememiz gerekiyor. Şu anda şeftalinin çiçekleri tam olarak açmamış. Daha böyle bir hafta daha vakti var. Ancak hava durumunu kontrol ettiğimizde haftaya bir yağış gösteriyor ki inşallah Cenab-ı Hakk'ın rahmeti yağar. Bu yağıştan dolayı tarlanın içerisine giremeyeceğimiz için şu anda birazcık önce de olsa bu uygulamayı yapıyoruz. Bugün günlerden 20 Şubat Pazar dostlarım, bu ilk ilaç uygulamamızı yapıyoruz. Plagold şeftali bahçemizde. Burada isimler önemli değil. Yani şeftalinin şimdi nedir? Tıpta bir olay vardır. Koruyucu, önleyici çalışmalar. Yani hasta olmadan önce, bir olay gerçekleşmeden önce müdahale etmemiz gerekiyor. Hasta olduktan sonra yapılan işlemlerin çözümü daha zor oluyor. O yüzden ağaçlar da bunun gibi. Ağaçlarda koruyucu, önleyici çalışmalar yapmamız gerekiyor. Yani ağaçlarımız hasta olmadan önce bu şekilde koruyucu, önleyici çalışmalarla müdahale etmeye çalışıyoruz. Şeftalideki ilk ilaçlamamız dostlarım efor artı mantar ilacı. Zaten mantar en büyük düşmanımız. Kesinlikle mantara kaptırmamamız gerekiyor. O yüzden kesinlikle de zamanını iyi tutturmamız gerekiyor. Eforumuzu güzelce karıştırdık. Bakın bu mantar ilacımız da gayet güzel bir şekilde çöktü. Şu üst tarafı size aldatmasın. Burada bir tabak oluştu. O ilaçla alakalı. Bakın şu şekilde güzelce bu ilacımızı da karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şu şekilde 1 tonluk otomatik fanlı holderimizin içerisine ilaçlarımızı koyma işlemini gerçekleştirdik. Aynı zamanda motorumuzun şaftını çalıştırdık. Bu şaft sayesinde de dökmüş olduğumuz ilaçlar içerisindeki suyla beraber homojen bir hale gelip birbiriyle tamamen özdeşleşme işlemini gerçekleştiriyoruz dostlarım. Evet dostlar, burada şeftalideki ilk ilaçlamamız bu şekilde olacak. Şimdi gelin hep birlikte sahaya gidelim, bahçemize gidelim ve ilaçlama işlemlerimize başlayalım. Aynı zamanda da şeftali ağaçlarımızı sizlere gösterelim. Son durumu nedir, çiçek açma durumu nedir, onları da sizlerle paylaşmış olalım dostlarım. Bu arada bu ilaçların dışında ilk ilaçlamamızın içerisinde biraz çok büyük miktar olmamakla beraber az miktar sulu kükürt eklemesi yaptık. Bunu zaten sorarsınız, hani bunu niçin yapıyoruz, oraya gelecek olursak. Çok bir bilgimiz yok. Daha önceki yapmış olduğumuz uygulamalarda olumlu neticeler aldık. Faydası olduğunu düşündüğümüz için bir miktarda sulu kükürt uygulaması yapmış bulunmaktayız. Bundan da bilginiz olmuş olsun. Yolculuk başladı.
Bahçemize geldik. İlaç vurma işlemine başlıyoruz. Evet dostlar, sizlere ne demiştik? Bahçemizdeki şeftali ağaçlarımız çiçek açmaya yaklaşınca, yani domurunca demiştik. Bakın görüyor musunuz dallarımızı? Şu anda çiçek açmaya yaklaşmış, her an patlayabilir. Sıcaklığın durumuna göre her an patlama işlemi gerçekleşebilir dostlarım. İşte sizlere anlatmış olduğum şekilde şeftali ağacımız bu şekilde çiçeklerini açmaya yaklaştığı zaman bu şekilde sizlere anlatmış olduğumuz ilacın uygulamasını gerçekleştireceğiz dostlarım. Sizlere bunu göstermiş olalım dedik. İlk yapmış olduğumuz uygulama bu şekilde. Budama sonrası işlemlerimiz bu şekilde dostlarım. Sizlere, bizlere soranlar, bizlerden yapmış olduğumuz işlemleri merak edenler vardı. Onlara bu bilgileri vermek istedik. Özellikle soranlar vardı. Biz budamayı yapıp bırakmadık. Ne yaptıysak anlatmaya devam edeceğiz.
Yapmış olduğumuzu eksileri artıları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz inşallah dostlarım. Biz mücadeleye devam ediyoruz. Sizler de mücadeleye devam edin. Bu şekilde plagold 10 şeftalimizin senenin ilk ilaçlamasını yapmış bulunmaktayız dostlarım. Bugün günlerden 20 Şubat Pazar. 20 Şubat Pazar günü ilk ilaçlamamızı yaptık. İnşallah ilerleyen zamanlarda ağaçlarımız çiçeklerini açacak ve bu şekilde işlemlerimize, mücadelemize devam edeceğiz. Koruyucu, önleyici çalışmalar her zaman birinci önceliğimiz. Evet dostlar, kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.